Bir insan sizi hem kıyafetinizi, hem saçınızı, hem hareketlerinizi, hem arkadaşlarınızı, hem çektiğiniz videoların hepsini çalıp kendine monte etmeye çalışıyorken siz buna katlanamazsınız. Ve bu insan özentidir arkadaşlar. Bir insanın bir yaptığı bir şeyle o insana özenti demezsiniz. Örnek veriyorum, benim bir arkadaşım üzerimdeki bluzu beğendiyse aynı bluzu tabii ki de alabilir. Herkes alabilir. Bu kıyafet benim tapulu malım değil zaten. Ben bunu söylemiyorum ama ben aldıktan bir gün sonra sürekli ne yaparsam aynısını yapıyordu. Bu yüzden ben bu kıza copycat dedim. Hepiniz de bana katıldınız. Katılmayan hiç kimse yoktu. Katılıyor olsaydınız o kızın yanında olurdunuz. Şu anda yanında olmasının sebebi başka bir şey. Bunu da anlatacağım size. Gamze'nin anne olmasıyla dalga geçmedim. Sadece bu kız bana hakaret ettiğinde hepsini dinleteceğim burada. Bu kızın kocası beni tehditler ettiğinde hesabını kapatacağım, onu yapacağım, bunu hepsinin ses kaydı var. Hepsini açıp burada dinleteceğim. Beni aşağıladığında, beni parasıyla ezmeye çalıştığında, özürlü dediğinde, bana demediğini bırakmadığında, kimse yanımda yokken insanlar bir anda bana karşı düşman olup ama o bir anne, ama o bir kadın dediği için ben ama o bir anne yazdım yoruma. Anladınız mı? Bir insanın anne olması karşısındaki bir insana hakaret, küfür, tehdit, bunların hepsini yapabileceği anlamına gelmiyor, anladınız mı? Öyle olacaksa ben de o zaman doğurayım bir tane çocuk. Ya bu kadar kolaysa, dokunulmaz oluyorsanız eğer anne olduğunuzda ben de bir tane çocuk doğurayım arkadaşlar. Anne olmak yani her şeyin dokunulmaz olması anlamına gelmiyor. En ufak bir şeyde ama Özgür o bir anne. O anneye nasıl böyle bir şey dersin? Anneye bir şey dediğim yok. Annenizse eğer, tamam mı? Gamze'nin annenizse eğer, evet anneniz bana özeniyor. Bunu hepiniz kabul ediyorsunuz zaten. Videolarını açıp bakabilirsiniz. O dalga geçtiği hareketim var ya, hani ben size demiştim ki bir gün herkes yapacak ama hareketini. Evet hepiniz yaptınız. Herkes yaptı. Tamam mı? Dalga geçtiği o hareketimi de yaptı. O beğenmediği, şu anda stilini beğenmediğim dediğin kıyafetlerin aynılarını da kopyaladı. Bakın, bakın burada diyor, bakın. Hangisinde diyor. Ben hepsini kaydettim. İstedim.
Keşke Facebook zamanlarına
Bakın.
Özürlü gibi değil mi? Bak böyle yapınca özürlü gibi oluyorum ben.
Sizin o anne dediğiniz kadın bana özürlü diyor. Kaldı ki bir bireye özürlü bile denmez. Engelli bile denmez. Başka şeyler söylenir. Yani bir insana böyle bir kelime bile kullanılmazken bu insan bana özürlü diyor ve siz ona karşı ben ona bir şey dediğim zaman siz diyorsunuz ki ama o bir anne. Böyle bir savunma yok arkadaşlar. Böyle bir savunma yok. O bir anne diye bana bunu söyleyemez, anladınız mı? O dalga geçtiği hareketimi defalarca yaptı. Siz de biliyorsunuz. Göstereyim size mesela. Bugün göstereyim. Hesabındayım şu anda. Sürekli, sürekli her saniye dakika başı bakın bu videonun sonunda da yapıyor.
Bana yılbaşı hediyesi almayın.
Ama görünce sen aklıma geldin. Hadi aç ben canım.
Bak utanması orada yapacak, söyleyecek, o ara kavgalı olduğumuz için yapmıyor. Bakın bana çocuksu diyen insana bakar mısınız? Konuşmaya bakar mısınız? Benimle dalga geçiyor. Bak benimle dalga geçebilirsin, tamam mı? Benden nefret ediyor olabilirsin, benden iğreniyor olabilirsin. Ama bana bunları söylüyorsan benim yaptığımın aynısını yapmayacaksın. Komik duruma düşüyorsun. Bak bana çocuksu deyip bana şunu eğer şöyle bir video çekiyorsan yani.
Bu yüzden kapandı. Bakın yaş tutmayan kullanıcı diyor. Ama daha ben yayın yapacaktım. Niye kapattınız ki yayınımı? Benim yaşım küçük değil. 18 yaşından küçük değilim bir kere.
Ama 18 yaşından küçük değil arkadaşlar.
Yayın
Bunu başkası yaptığı zaman size hiç tuhafına gelmiyor. Ben yaptığım zaman tuhafına geliyor. Ben anlamıyorum yani. Beni taklit eden bir insansan beni eleştiremezsin. Benim giydiğim kıyafetlerin aynısını kopyalıyorsan bana zevksizsin, giymeyi bilmiyorsun diyemezsin. Bak burada da onu söylüyor bakın.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben neredeyse TikTok'u bırakmak üzereydim. Hani bana diyorsunuz ya tehdit, tehdit, tehdit. Lan yazık sana, kıyamam. Gidip o şeyden alıyorsun. AliExpress'ten görmeden alıyorsun. Bir de ütüle bari onları kırışık kırışık giyiyorsun falan. Yazık sana ya. Gerçekten. Senin zevkin yok ki. Ben sana niye özeneyim?
Senin zevkin yok ki diyor.
Senin zevkin yok.
Ben sana niye özeneyim?
Sizce zevkli mi?
Senin zevkin yok diyor.
Bence gerçekten çok kötü giyiniyor. Hani şu an ben düşmanız diye söylemiyorum. Gerçekten çok kötü giyiniyor. Bence bana daha çok yakışıyor kıyafetler.
Bana daha çok yakışıyor diyor. Abi siz bana pick me diyorsunuz ya. Hani karşındaki erkeği etkilemek için diğer kadınları ezen insanlara pick me denir. Bana değil yani. Ben insanları ezmek için birilerini aşağılamam, bir insanın dış görünüşüne ne zaman dalga geçtiğimi gördünüz? Allah aşkına. Ne zaman bir insanın dış görünüşüne dalga geçtiğimi gördünüz? Ne zaman bir insanı durup dururken aşağıladığımı gördünüz? Hiçbir zaman görmediniz. Beni aşağılayıp kendini üstün görüyor. Tabii bu onun göz zevkine bağlı olabilir ama yani bilmiyorum, çok enteresan değil mi? Bana zevksizsin, giymeyi bilmiyorsun deyip kendisinin aynı şeyleri giyinmesi ve sizin buna karşılık o kızı savunmak için ama o bir anne demeniz o kadar komik ki. Yani gerçekten sizi anlamıyorum yani.
Ben daha güzel taşıyorum.
Ben daha güzel taşıyorum.
Giymeyi bilmiyorsun. Sonra çıkıp bana copycat diyorsunuz. Yani şu dünyada özenecek olsam gerçekten sana mı özenirim?
Özenecek olsam gerçekten sana mı özenirim diyor. Bana pick me diyen insanlar Allah aşkına gidip bir Gamze'ye bakabilir mi? Sayemde 1 milyon alıyorsun. Tebrik ederim seni. Reklam versen bu kadar yaptıramazdın. O yanındaki reklam verdiğin insanlar da sana bu kadar bunu yaptıramazdı. Sayemde 1 milyon alıyorsun. Tebrik ederim ve bana özenerek yapıyorsun bunları. Ve kocası beni tehdit ederken hiç kimsenin umurunda yoktu. Bu kızın hesabı kapatıldı. Tamam mı? TikTok hesabı kapatıldı bu kızın.
Ben dedim ki taklitten şikayet etmiştim, o yüzden kapandı. Sürekli beni taklit ediyor ya, ironiyi anlamadınız. Orada ironi yapıyorum. Taklitten hesap kapanmaz. Mavi tikli bir hesap taklitten kapatılamaz. Anladınız mı? Ben orada ironi yapmaya çalıştım. Dedim ki beni taklit ettim, o yüzden kapandı dedim. Herkes dedi ki sen nasıl bir insansın Özgür, sen artık çok samimiyetsizleştin. Nasıl başkasının emekleriyle oynayabilirsin? Bana demediğinizi bırakmadınız. Şimdi size kocasının attığı ses kaydını dinletiyorum. Emekleriyle oynamak ne demekmiş? Siz şimdi göreceksiniz, dinleyeceksiniz.
Dostum birincisi dün Gamze yayın açtı. Benim Sera'yla bir problemim yok dedi. İkincisi Sera'yı övdü. Güzel güzel konuştu. Üçüncüsü bunların hepsinin başlangıcının sebebi Özgür Gamze'nin videoların altına yorum attı. Bilerekten linç tayfayı Gamze'ye yönlendirdi. Dördüncüsü beni hiç tanımıyorsunuz bak. Beni hiç tanımıyorsun. Sen de tanımıyorsun.
İyi dinleyin.
Kimlerle nasıl bağlantım var mı sosyal medyada bilmiyorsun.
Tehdide bakın şimdi.
Yani sadece Instagram değil TikTok'tan da siz yani o Sera'ydı o makarnaydı. Bak açık açık söylüyorum, ses kaydını da kaydet. Kapatmak için bundan sonra 100 bin lira mı 100 bin lira harcayacağım. Benim
O Sera'nın da uzun makarnanın da hesaplarını kapattırmak için 100 bin liraysa 100 bin lira harcayacağım diyor. Anladınız mı? İnsanların emekleriyle oynamak. Siz neredeydiniz? Bana bu tehditler yapılırken siz neredeydiniz? Ha? Bana zorba diyen kesim. Bana sen copycat'sin. Ya benim çıkardığım lafı bana söyleyen insanlar. Bana bunlar yapılırken siz neredeydiniz? Asıl zorba sizsiniz o zaman. Bunları paylaşmayıp diğer türlüsünü paylaşan insanlar asıl zorba sizlersiniz. Bakın burada söylüyor, açık açık söylüyor. Kaydet diyor bakın.
hiç tanımıyorsun. Sen de tanımıyorsun. Kimlerle nasıl bağlantım var mı sosyal medyada bilmiyorsun. Yani sadece Instagram değil TikTok'tan da siz yani o Sera'ydı o makarnaydı. Bak açık açık söylüyorum, ses kaydını da kaydet. Kapatmak için bundan sonra 100 bin lira mı 100 bin lira harcayacağım.
Kaydet.
Benim parayla ilgili hiçbir problemim yok. Ama bu saatten sonra sadece o ikisini kapatmak için para harcayacağım. Adam tutacağım, aylık vereceğim ya. Her gün sahte telif çakacağım. Her gün mavi tıklı hesaplardan taklit çakacağım.
Duyuyor musunuz?
Her gün spam attıracağım. Yani gerekiyorsa yanlış anlama beni, ne gerekiyorsa yapacağım ve bunu kapatacağım, anladın mı? Çünkü yalan yanlış konuşup. Birincisi Gamze hiçbir zaman Özgür yok demedi.
Özrüsü yok dedi, neyse o kısımlara girmek istemiyorum. Ben sadece kendimle alakalı olan kısımları söylemek istiyorum. Ben bu şekilde tehdit edilirken hiç kimsenin umurunda değildik. Ne Sera ne de ben. Ama ne zaman ki ben kapatmadığım halde kızın hesabı kapatıldı, herkes benim üstüme çullanmaya başladı. Siz gerçekten iyi misiniz? Taklitten insanların hesabı kapatılmaz arkadaşlar. Mavi tikli bir hesap taklitten kapatılamaz. Daha geçen yine kapatıldı hesabı. Nasıl kapatılıyor bilmiyorum. Muhtemelen bot bastığı için kapatılıyor.
Ve her seferinde suç bana atılıyor. Ama istisnasız her seferinde. Bana bunlar yapılırken siz neredeydiniz? Ben konuşana kadar herkes haklı, tamam mı? Ben konuştuktan sonra hepiniz tek tek laflarınızı yutuyorsunuz. Yutmayacaksınız. Bana o kötü editler yapanların hiçbirinin dönmesini istemiyorum. Hepinizi zaten tek tek engelledim. Yorumlardaki insanlara kadar engelledim. Hepinize not aldım. Sakın bundan sonra benimle alakalı hiçbir şey paylaşmayın. Ben haklı olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben sadece insanların gerçek yüzünü görmenizi istiyorum, anladınız mı? Benim üzerime boş boşuna gelemezsiniz. Bana zorba diyemezsiniz. Bana bunları yapan, bana bu şekilde tehdit eden insanlar varken bana kimse çıkıp da zorba diyemez. Ama o bir anne dediğim için kimse bana zorba diyemez. Zorba olan sizsiniz. Bakın adamın canlı yayında yaptığı, rahat rahat yaptığı hatta küfürlere vesairelere bakalım. Hangisini yapıyor acaba? O kadar çok video var ki benimle alakalı konuştuğu ve beni aşağıladığı. Benim arabama kadar dalga geçen bir insan. Zorbalıktan bahsediyorsunuz. Benim estetiğimden bahseden bir insan. Sen estetiksiz bok gibiydin, çok çirkindin, ben senden daha güzelim deyip beni ezip kendisini yükseltmeye çalışan bir kadın Gamze. Ama o bir anne, değil mi? Ama o bir anne. Senin araban, benim arabamdan bahsediyor. Diyor ki senin araban bende olsaydı sanayiden çıkmazdı. Diyor ki senin avukata verecek paran yok. Sürekli olarak beni maddi olarak aşağılamaya çalışıyor. Dünyanın en zengin insanı bile olsan başka bir insanın maddi bir durumuyla dalga geçemezsin. Dünyanın en sağlıklı bir insanı olsan da bir insana özürlü diye dalga geçemezsin. Hiçbir şekilde bunları yapmaya senin hakkın yok. Bunları söyleyince ben kötü oluyorum.
Anlamadım. Ben niye sana özeneyim? Sence senin özenilecek bir yanın mı var? Yani Bershka'dan giyiniyordum zamanında. Ben
Şu avukatla alakalı kısımlara geçmek istiyorum.
Bakın bakın işin komik tarafını söyleyeyim mi arkadaşlar? Arka ses olarak söylüyorum.
Dinleyin bakın.
Bu arkadaşlar yorumlar atıyorlar. Sonra da şunu yazıyorlar. Avukata vereceğim. Lan sizin avukata paranız yok lan paranız.
Yok.
He.
Avukata vermeye paranız yok. Senin dünya kadar paran olsa acaba bendeki karakterin onda birini satın alabilir misin acaba? Sana soruyorum Mehmet abi. Yani bir insanı maddi yönden aşağılamak, tamam mı?
Anasına sövdükleri insanlara senin yorumlarının altında alfakacılık yapıyorlar. Prim için yavşaksınız hepiniz yavşak.
Bana yavşak denilirken neredeydiniz arkadaşlar mesela? Bana canlı yayında birisi bağıra bağıra yavşaksınız dediğinde neredeydiniz? Bana şu anda o bir anne dediğim için zorba diyorsunuz. Bana bunlar söylenirken siz neredeydiniz? Hı?
Ve siz bu insanın yanındasınız. Ve siz topluluktan bahsediyorum tamam mı? O topluluk kendini çok iyi biliyor. Sırf birisiyle küstüğümü zannettiğiniz için o kişinin ailesindeki insanlar benim üzerime boş boşuna geliyorlar. Neden? Çünkü bu kızı yanlarına çekebilmek için veya o bunları yanlarına çekebilmek için. O kadar komik ve acınası durumda oluyorsunuz ki yaptığınızın farkında bile değilsiniz. Bana bir şey söylüyorsanız kendileri 10 şey yapıyorlar. Anladınız mı? Yanındayız. Benim yanımda en başından beri olan tek bir şey var. Tek bir şey var. O da ÖBFC, biliyor musunuz? Ne benim yanımdan çıktılar ne en ufak bir kavgada. Çünkü beni ben olduğum için seviyorlar, anladınız mı? Başka birisi için değil. Başka birisiyle arkadaş olduğum için değil. Veya başka birisiyle sevgili olduğum için değil. Başka hiçbir şey için değil. Sadece beni ben olduğum için seven ÖBFC var. Ne olursa olsun beni terk etmeyen. Geriye kalanların hepsi en ufak bir şeyde. Ama en ufak bir şeyde beni linçlemeye kendilerine hazır hissediyorlar. Bu kadar şey olduktan sonra, ben kendimi açıkladıktan sonra zaten kimsenin bana hakkı demesine gerek yok, tamam mı, ÖBFC'den başka. Ama hani insanı bu kadar zorluyorsunuz ki zorba bir insan olsam bunlara kesinlikle üzülmem. Veya insanlara kötü davranan, insanları aşağılayan bir insan olsam gerçekten bunlara üzülmem. Ama ben böyle bir insan olmadığım halde bana bu şekilde davranıyor. Bana pick me vesaire deniyor. Bir saniye. Kendimi sakinleştirdikten sonra konuşacağım. Çünkü bu canlı yayın kesitlerinin dönmesini istemiyorum.